Bildiğiniz gibi son Mezitli Belediye Meclisi'ne de getirdik biz bu konuyu. Belediye de oy birliğiyle bütün partilerin, e, şey ben öneriyi getirmiştim. Bir karar aldık ve bu kararı Büyükşehir'e gönderdik. E, burada ama önerilerimiz de oldu. Yani üç dört madde halinde. Birisi şuydu. Öncelikle olmazsa olmazımız Mezitli'deki küçük sanayi esnafının haklarını korumak. Yoksa ne demek bu? Şimdi Mezitli'deki küçük sanayi esnafını bıraktık veya bunun yüzde on beş yirmisini aldın, yüzde seksenini dışarıdan getirirsen bu bir şey değil. Yani bizim derdimiz şu anda, öncelikle derdimiz Mezitli'deki herkesi, sanayi dışındaki dahil herkesi bir dükkan sahibi yapmak gibi bir şeyimiz yok. Nereden çıktı bu konu? Burada kent meydanı yapılıyor, şehir gelişiyor. İşte kaymakamlık burada, belediye burada, birçok yine yeni yeni yapılar oluyor. Burada şehrin ortasında kaldı, olmaması gerekir. Bu sanayiyi konuşuyoruz biz. Yani sadece bizim derdimiz buradaki sanayi. Benim için de o zaman da kooperatife söyledim. Kırmızı çizgimizin birisi bu. Öncelikle buradaki esnafın korunması lazımdır. Bunu Büyükşehir'e yazdığımız kararda da var. İkincisi ve yeni bulunacak yerin bu sanayi esnafının ihtiyacını minimum karşılaması gerekir. Yani burası olur, şu karşıdaki kiracı olur veya üç beş neyse biraz daha fazla olur. Ve buranın dedik, kararda da var bu, mutlaka buradaki esnafın kabul edebileceği bir yer olması lazım. Yani kalkıp da bilmem Toroslar'da bir yer oldu, hadi gidin demek yok. Veya burada Yenişehir'de e, Kuzucubelen'de bir yer bulduk, gidin diye bir şeyimiz yok. Yani ekonomik olarak vatandaşın gelebileceği ve bu esnafın da evet diyeceği bir yer olmalı. Yani yer bulurken. Tabii yer konusu sıkıntılı. Bütün mesele oraya geliyor. Bir kere zeytinlik olan yere mümkün değil. Mümkün değil yani zeytin içerisinde zeytin bulunan bir dönümde on tane dahi galiba zeytin olsa veya tapuda zeytinlik de yazsa oraya hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani imar açamıyorsunuz.
Şimdi onu dışarı çıkartıyorsunuz. Orman arazisini dışarı çıkartıyorsunuz. E, özel şahıslarınkini dışarı çıkartıyorsunuz. İki tane yer kalıyor. Yani maliyeti düşürmek için. Bir, hazine arazisi olacak. İkincisi, orman vasfını yitirmiş arazi olması gerekir. Hepiniz biliyorsunuz bu bölgeyi. Hemen hemen ekilmeyen hiçbir yer yok. Ya bir de toprak kurulunun tabii oraya demesi gerekiyor. Burası tarımsal arazi değildir diye. Şimdi böylesine bir yerdeyiz. Yani bu şekilde bir yer olmalı ki evet diyebilelim biz dedik. Ee, bu plan çıktı biliyorsunuz daha önce. Mecburen çıkmıştı. Askı süresi bitti. İtirazlar yapıldı. Önemli olan orada iki konu. Bir, arsanın bulunması. İkincisi altyapıdır. Ve altyapı da büyükşehir üstleniyor bunun. E burada tabii ki biz de olmasını istemiyoruz. Ama olmadı ne yapacağız? Olmadı, çözüm bulunamadı. En son şık. Valla bunu yaparız ama onu kusura bakmayın. Üç tarafını bu panolarla kapatırız bunun. Bu görsel olarak buradaki meydanın ortasında böyle bir yapı olmaz. Belki bazı, belki değil, üst katlarından vazgeçersiniz. Bir tane giriş yeri bulunur bunun. Burada kalırsınız. Çok fazla, çünkü sizin buranın e, gürültü kirliliği o kadar fazla yok. Ha, bir görsel olarak kirlilik var çevreden. O çevredeki görsel kirliliği de yurt dışına gidenleriniz varsa biliyorsunuzdur. Orada her yer öyle zaten. Bu tür tesislerin etrafı, şu gördüğünüz billboardların daha büyüğünü düşünün. Kapatılmıştır. Dışarıdan kimse görmez orayı. Üstüne yazarsın. Ha, küçük sanayi sitesi yap, resim yap, ne yaparsan yap yani. Bir de giriş kapısı. Burada arkadaşlar bu haliyle böyle gider. Bu da son şık tabii ki. Tabii tabii.
Ha, gerçi meydan.
Tabii.
Üç cephe dediğin yer şurası.
Anladım.
Yani hayır, arada dört tarafta kapanır da her cepheden bir kapı da verilebilir yani.
Ha, anladım, tamam. Zaten şurada sıkıntı yok.
Şey değil yani o.
Çevre yolundan beton.
Yani birden fazla giriş kapısı olur. Mesele değil o.
Bir giriş bir çıkış olsun yeter başkanım. Ya bizim de işimize gelir başkanım.
Ya daha siz nasıl isterseniz.
Bir giriş iki çıkış girse.
Güvenlik nedeniyle tabii ki bana göre de bir giriş bir çıkış olsa daha iyi. Alınacağına göre kimi seramik yapar, kimi başka izolasyon malzemesi kullanır.
İnşallah bir
Tamam arkadaşlar.
Tamam, çekiyorum. Bas geri. Evet.